Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah iffetli olmak meselesini gündemimize alacağız. İffetli olmak genç arkadaşlarım, gençler için en çetin imtihan alanlarından biridir. Toplumsal baskının azaldığı, iletişim araçlarının ahlaksızlığı meşrulaştırdığı bir ortamda iffetli ve ahlaklı bir yaşamı tercih daha fazla irade gerektiriyor şüphesiz. Evet, sosyal baskı insanı bir nebze koruyor. Yine de ideal olan insanın kendi iç motivasyonu ile günahlardan uzak durabilmesidir. Anne baba korkusuna ya da çevre koşullarına bağlı bir ahlaki tutum, pamuk ipliği gibi çabucak kopma riski taşıyor. Çünkü kişi söz konusu baskı ve çekince sınırını bir kez aştı mı, onun günah işlemesi hiç de zor olmuyor. Bu nedenle insanın gönül huzuruyla riayet ettiği bir sınırı olmalı. Zira bir sınırı olmayanın hiçbir sınırı olmaz. Peki kıymetli gençler, sınırları kim belirleyecek? Herhalde bunun cevabı insan olsaydı sınırlar kişinin zaafları, menfaatleri doğrultusunda çabucak çığırından çıkardı. Kıymetli gençler, bu nedenle kişi için doğru sınırları sadece Yüce Rabbimiz koyar. Allah'ın belirleyiciliğine teslim olan bir zihin için ise iffetsizlik hiç de kolay değildir. Sağlam Allah inancı kişinin kendisini kontrol edebilmesinde son derece etkindir. Bakınız Rabbimiz Hadid suresinin dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür. Kıymetli arkadaşlar, ayetin tefsiri mahiyetinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın imanın en eftali nerede olursan ol, Allah'ın seninle beraber olduğunu bilmendir mealindeki hadisi otokontrol için en etkili düşünce sistemini ortaya koymaktadır. Unutma, kimsenin olmadığı ya da seni kimsenin görmediği yer yok. Bulunduğun ortamda anne baban, yakınların ve arkadaşların olmayabilir. Ama her şeyi gören ve bilen Allah var. Açık ya da gizli, yaptığın her şey kaydediliyor. Öte yandan bazıları iffet dahil değer yargılarının kültürler tarafından uydurulmuş hurafeler olduğunu söylüyorlar. Allah'ı denklem dışı bırakmak isteyen bu anlayış, vicdan kavramını açıklamaktan bile aciz. Örneğin bir ateist kimsenin görmediği bir yerde haksız yere adam öldürürse iç sesiyle hesaplaşmak zorunda kalmaz mı? Peki ateist bile olsa insana vicdan azabı nereden geliyor? Cevap açık. İçimizdeki hakemin yani vicdanın sahibinden ki o da Allah'tır.
Öyleyse insanı iyi, doğru ve adil gibi değer yargılarına meyilli yaratan Allah'tır ve kim bu değerlerle uyumlu yaşarsa hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmayı hak eder. Ruh ikizimi arıyorum adı altında nikahsız birlikteliklerle dolu bir yaşam ise insanı mutlu değil, huzursuz kılar. Öte yandan İslam, insanların dünya nimetlerinden haz almasını da yasaklamaz. Helal dairesinde kalarak dünya nimetlerinden istifade etmek ve haz almak mümkün ve meşrudur. Hatta ahirette yalnızca müminlere özeldir. Kıymetli gençler, bakınız Rabbimiz Araf suresinin otuz ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. Allah'ın kulları için çıkarmış olduğu süsü ve rızıkların temiz olanlarını haram kılan kimdir? De ki onlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet gününde ise yalnız onlara özeldir. Bilen bir topluluk için ayetlerimizi işte böyle etraflıca açıklıyoruz. Arkadaşlar, Yüce Allah'ın koyduğu sınırlara göz yumanlar gönlünce bir hayat geçirdiklerini sanıyorlar. Onlara göre flört ve nikahsız birlikteliklerin yasak olması insanı sınırlandırıyor ve hayatı çekilmez hale getiriyor. İşte bu yasakların sıkıcı olduğunu söyleyenler çevrelerine şöyle bir baksınlar. Gerçekten kimler daha mutlu ve insanca yaşamakta? Nikah ile Allah'ın koyduğu sınırlara riayet edenler mi, yoksa elbise değiştirir gibi partner değiştirenler mi? Gençler, oysa nasıl ki insanın yeme ihtiyacı abartıldığında beden için yüke dönüşüp hastalıkların en önemli sebeplerinden biri oluyorsa, cinsel ihtiyaçlar da meşru sınırlar içinde tatmin edilmediğinde pek çok travmalara sebep olmakta, kişisel ve toplumsal yıkımları beraberinde getirmektedir. Bu nedenle iffetli yaşam hem kişisel hem toplumsal huzur için son derece önemlidir. Bu kavramın yeni yetişen gençler için göz ardı edilmesi ise oldukça yanlıştır. Bu tutum iffeti evlilik sonrasına ötelemektedir. Oysa sağlıklı ve mutlu evliliğe giden yol evlilik öncesi hayatımızda da iffetli olmaktan geçer. Zira evlilik öncesinde başkaları ile flört yapmış kişilerin evlilikleri sorunlu olmaya adaydır. Eşi ilk sevgilisi olanlar içinse anlaşma ve huzur daha yakındır. Kıymetli gençler, bir de iffet ve namusla ilgili cinsiyetçi tutumlara da dikkat çekmek gerekir. Buna göre kadınların iffetli olması toplumumuzda olağanüstü önemli, önemsenirken erkekler için bu değer göz ardı edilebilmektedir. Oysa İslam bu konuda da hem geleneğin hem de modern anlayışların aksine adil ve eşitlikçi bir hükümle kadın ya da erkek herkesi iffetini korumaya davet etmektedir.
Arkadaşlar, burada bir konunun altını çizmek gerekir. Aslında feministler ve liberaller de bu konuda eşitlikçidirler. Şöyle ki onlar erkeğin hovardalığına karşı çıkmazken zina suçunu yalnızca kadına yükleyen geleneğe karşı çıkmaktalar. Çözüm önerileri ise eşitlik adına zina suçunda kadınların da erkekler gibi iffetsizlik işlediklerinde suçlu sayılmamalarıdır. Kıymetli arkadaşlar, onlar adeta ahlaksızlıkta birbirleriyle yarışırcasına eşitliği savunurken İslam eşitliği her iki cinsin de iffetli ve ahlaklı olması ideali üzerine inşa eder. Dolayısıyla İslam iffetsizlik ve zina gibi suçlarda kadın erkek arasında bir ayrım yapmaz. Her ikisi de Allah katında aynı şekilde sorumludur. Öyleyse mümin erkek ve kadın karşı cinsle iletişime geçtiğinde bir takım sınırlara riayet etmelidir. Savunduğumuz her şey her alanda haremlik selamlık olmadığı gibi kadın erkek ilişkilerinde sınırların tamamen kaldırılması da değildir. İdeal olanı senli benli birinci ilişkiler değil, mesafenin muhafaza edildiği siz biz düzeyinde seviyeli ilişkiler kurmaktır. Farklı cinsler arasındaki ilişki uygun zaman ve mekanlarda ihtiyaçlarla sınırlı ve kifayet miktarı olmalıdır. Son olarak kıymetli gençler, işte bu şekilde sınırlara riayet ederek hayat süren genci bekleyen güzel bir gelecektir. Her kim ki gençliğinin baharında nefsine hakim olur ve günübirlik maceralara yenik düşmezse onu huzurlu, mutlu ve onurlu bir gelecek beklemektedir. Kıymetli gençler, bugünlük de inşallah bu kadar. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. İnşallah yarın görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun.